Bu video içinde bir bahar taşıyanlara, yenilenmenin güzelliğine inanan ve ruhunun çiçeklenmesini bekleyenlere sesleniyor. Düşündün mü hiç? Nisan, yalnızca bir ayın adı değildir. Ruhumuzda saklı kalan tomurcukların açılma zamanıdır. Bugün birlikte Nisan ismini incelerken, bu ismin yalnızca bir isim değil, ruhumuzun yeniden doğuşa açılan kapısı olduğunu göreceğiz. Hazırsan birlikte içsel baharımızı uyandırmak için yola çıkalım. Nisan ismi Süryanice kökenli bir isimdir. Süryanice Nisanlu kelimesi, ilkbahar, çiçeklenme zamanı, yeni yılın başlangıcı anlamına gelir. Bu kelime Sümerce'de barazak olarak bahar dönemi kavramlarını ifade eden kelimelerle başlamış. Akatça'da Nisan'ı olarak baharın canlanışını ve yeni başlangıçları anlatmıştır. Daha sonra Süryanice üzerinden Arapçaya Nisan olarak geçmiş ve baharın gelişi, doğanın uyanışı gibi anlamlar kazanmıştır. İbranice'de Nisan ayadı olarak kullanılmıştır. Fakat İbranice'ye de Babil ve Süryanice etkisiyle geçmiştir. Osmanlı Türkçesinde de Nisan olarak yer almış ve Türkçe'ye aynen aktarılmıştır. Günümüz Türkçesinde artık özdeşmiş bir isim gibi kullanılsa da kökeni Süryanice ve Akatçadır. Sözlük anlamları arasında çiçeklenme zamanı, tazelenme ve canlanma, umut veren yeni başlangıç zamanı bulunur. Nisan ismi, ruhun uyanışı ve doğanın mucizesi olarak hayatımıza yeni bir sayfa açar. Nisan ismi, yeniden doğuşun, ruhsal tazelenmenin ve içsel baharın simgesidir. Bu ismi taşıyan kişiler, genellikle hayata umutla bakan, yenilenmekten ilham alan, iç dünyasında sürekli tazelenme isteği taşıyan, umutlarını her zaman canlı tutan, çevresine canlılık ve pozitif enerji yayan insanlardır. Bir Nisan, hayatın her anında yeniden başlama cesaretini içinde taşır. Nisan ismini taşıyanlarda canlılık ve dinamizm öne çıkar, her durumu yeni bir başlangıç olarak görme eğilimi vardır. Zorluklara rağmen içsel umutlarını kaybetmezler. Değişime açık ve yeniliğe heveslidirler. Bir Nisan için hayat sürekli yenilenen bir bahar gibidir.
Soğuk ve ağır bir kışın ardından güneşin ilk sıcaklığı toprağı uyandırıyor. Çiçekler çatlayan tomurcuklardan doğuyor, kuş sesleri havaya neşe katıyor. Toprak uzun bir uykudan uyanırken umut yeniden yeşeriyor. Nisan işte tam da budur. İçinde saklı kalan yaşamı, umudu ve tazeliği usulca uyandırmak. Ne yakıcı bir ateşle yanmak, ne de beklemekle yetinmek. Nisan sadece toprağın değil, ruhun da yeniden nefes alışıdır. Bahar yalnızca dışarıda değil, insanın içinde de başlar. Kur'an'da mevsimlerin dönüşümü ve doğanın uyanışı sıkça Allah'ın kudretine delil olarak gösterilir. Allah ölü toprakları diriltir ve orada her çeşit ürünü bitirir. Fatır Suresi 9. Bahar ve özellikle Nisan ayı İslami anlayışta rahmetin ve bereketin gelişi, toprağın dirilişi ve umudun uyanışı yeni başlangıçların habercisi olarak kabul edilir. Tasavvufi bakışta ise Nisan, kalpteki ilahi rahmetin ve ruhun yeniden doğuşunun mevsimidir. Bir Nisan, ruhunda yeşeren bu umudu hayatına taşır. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Nisan hangi tazeliği taşıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Nisan isminin taşıdığı canlılığı ve umudu keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Anlam arayışında ruhuna seslenen isim hangisi? Yorumlara bırak, birlikte keşfedelim ve anlamını paylaşarak ruhun kapısını aralayalım.